Kırşehir'in sevilen esnaflarından, Ergül Mobilya'nın sahibi Ergül Öztürk'ün babası, eski emniyet bekçisi Hasan Öztürk, hayatını kaybetti. Merhum Hasan Öztürk'ün cenazesi, Gölhisar Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Gölhisar Mezarlığı'na defnedildi. KirşehirTelevizyonu olarak, merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar temenni ediyoruz.
Allah için salate, Resulullah için selavate, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyalım hazır olan İmam-ı Aziz'e.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Günahlarımızın affı için, dualarımızın kabulü için, ölmüş ve geçmişlerimizin ruhu şerifi için, merhum Hasan amcamızın da ruhu için, Allah'ın bilhassa senin rızan için, Rıza elillahi Teala'l Fatiha. Dünyadan ahirete irtihal eden Hasan amcamıza dünya ve ahirete olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Dünyadan ahirete irtihal eden Hasan amcamıza dünya ve ahirete olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Dünyadan ahirete irtihal eden Hasan amcamıza dünya ve ahirete olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Rabbim korktuklarından emin eylesin. Umduklarına nail eylesin. Allah'tan af ve mağfiret talep edelim. Allah'ım gani gani rahmet eylesin.
Hadi gidelim. Arkayı aşağı indirin.
Engin.
Yavaş. Tamam, ileride ol.